Ah Tanrım, bu ses de neydi böyle?
Tencere patladı.
Tencere mi?
Ah Guddan kızım, sen iyi misin?
Babaanne, neden Guddan için endişeleniyorsun? Akşat'a bak. Onun için endişelenmelisin. Bak eli kanıyor, kötü yaralanmış. Ayrıca babaanne, bunun nasıl olduğunu bilmek istiyorsan sevgili Guddan'a sormalısın. Her şeyden o sorumlu. Yemek pişirmeye çalıştı ve tencere patladı birden. Guddan dışında hiç kimse buna neden olamaz.
Durga, yeterince konuştun. Kes artık şunu.
Akşat.
Bu evde meydana gelen her kaza için Guddan'ı suçlayamazsın. Unutma ki o senin kayınvaliden. O da bu ailenin bir parçası. Ona daha önce yaptığın gibi kaba davranamazsın artık. Bu evde benzer bir şey yaşanmamış olması asla yaşanmayacağı anlamına gelmez. Guddan mutfakta yemek yapıyordu ama bu kazadan onun sorumlu olduğu anlamına asla gelmez.
Ne demek istiyorsun Akşat?
Bekle anne.
Ece ne zaman bir tuzak kursam Guddan'ı kurtarmaya başarıyor. Acaba nasıl bir sahne yaratacak?
Guddan'ın tencerenin düdüğüne kasten bir çivi sokmayacağından adım gibi eminim. Ya biri bir hata yaptı ya da Guddan yemek pişirirken biri patlamasını istedi.
Dur bakalım. Yani tencere benim hatam yüzünden patlamadı, öyle değil mi?
Ben de bunu söylüyorum.
Bunun Guddan'ın suçu olmadığına katılıyorum. Ama birisi kazaya neden olan bir hata yapmış, bu belli.
Akşat benden şüphe etmeye başlamadan bir şeyler yapmalıyım.
Bunu kim yapmış olabilir?
Anne ben...
Babaanne! Endişelenme. Sanırım bu dükkan sahibinin hatası.
Dükkan sahibi mi?
Ece haklı işte. Bu ciddi bir mesele. Şuna bir bakayım. Aman tanrım. Babaanne, bu çivi tencereyi kullanan kişiye zarar verebilirdi. Merak etme, gidip o dükkan sahibini azarlayacağım.
İyi azarla onu ve şu andan itibaren Cindalların ondan hiçbir şey satın almayacağını açıkça da söyle.
Evet babaanne, tabii. Hemen, hemen dönerim.
Oh, Tanrı'ya şükür. Ağır yaralı değiller. Hadi odana git ve biraz dinlen.
Bekle bir dakika. Durga henüz Guddan hakkında yanıldığını kabul etmedi. Artık yeteneklerinden şüpheleniyor. Ne zaman bir trajedi yaşansa kimin suçlu olduğuna ön yargılarına göre karar veriyorsun. Gerçeklere asla bakmadan, duygularını veya itibarını umursamadan. Sürekli birini suçlamak istiyorsun. Çoğu zaman seni durdurmak ve anlamanı sağlamak istedim ama mantıklı olduğunu düşündüğüm için bunu yapmadım. Er ya da geç hatanın farkına varacaksın. En azından öyle olacağını sandım. Ama öyle yapmadın. Ve bugün yine aynı şeyi yaptın. Guddan mükemmel biri değil, kabul ediyorum. O üçünüzün de istediği biri değil. Bu yüzden ondan hoşlanmıyorsunuz. Unutmayın ki onunla evlenmek istemediğimi söyledim. Ama üçünüz bana gelip bir kayınvalide istediniz. Yani ne olursa olsun Guddan sizin kayınvalideniz. Bu yüzden ona hak ettiği saygıyı göstereceksiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.